Herkese merhabalar. Muba Yayınları konuklarla bölümler ve meslekler tanıtımımız devam ediyor. Bu seride bugün çok kıymetli bir konuğum var. Dilan Taşkıran'la beraberim. Biz bugün Türk Dili Edebiyatı bölümünü konuşacağız. Aslında mesleğin nerelere gittiğinin hakkında da sohbet edeceğiz. Ama önce bir sizi tanımak istiyorum.
Tabii ki. Merhaba, ben Dilan Taşkıran. Ee, Gazi Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümü mezunuyum. Ee, kısa bir süre öğretmenlik yaptıktan sonra şu an metin yazarı olarak çalışmaktayım bir kurumda. Ee, bölüm ile ilgili ne söyleyebilirim? Bununla başlayayım. Ee, Türk Dili Edebiyatı bölümü Edebiyat Fakültesi'nin ya da Fen Edebiyat Fakültesi'nin içerisinde yer alan bir bölüm. dört yıllık lisans eğitimi veriyor. Ee, çok geniş bir alanda çok geniş bilgilerin size yüklendiği bir bölüm. Ee, şöyle kabaca dört ana gruba ayırırsak mesela Türk Dili Tarihi, e, Halk Edebiyatı, Yeni Türk Edebiyatı ve Eski Türk Edebiyatı şeklinde dört ana başlığı var diyebiliriz. Bunlar içerisinde özellikle öğrencileri zorlayan o Türk Dili Tarihi ve Eski Türk Edebiyatı kısımları. Çünkü Osmanlı Türkçesiyle haşır neşir olduğunuz bir bölüm. Ee, diğer iki bölümse öğrencilerin daha rahatlıkla üstesinden gelebildiği ve sevdiği bölümler. Ee, bu şekilde bölümümüz genel olarak.
O zaman aslında hazırda böyle detaylara girmişken bence şunu söyleyebiliriz. Ee, hani hazırlık sürecinde aşağı yukarı bununla nasıl bir şeyle karşılaşacağımızı biliyor muyduk? O hazırlık sürecini nasıl geçirdik? Önce bir onu alayım ama.
Ee, üniversite hazırlık sürecim benim biraz e, karışık geçti açıkçası. E, çünkü ben mezuna kalan bir öğrenciydim. E, ilk senemde e, ne yapacağını bilemeyen, o hedef olsun der ya her rehber öğretmen aslında. E, ben onu yapmayan bir öğrenciydim. Yani hedefi olmayan, nereye gittiğini bilmeyen, daha çok savrulan bir öğrenciydim. Lise son e, sınıfta hazırlanırken hedefsizlik benim savrulmama sebep oldu diyebiliriz yani. E, eşit ağırlık öğrencisiydim ben. E, eşit ağırlıkta da açıkçası istediğim, tam olarak istediğim bir bölüm yoktu. E, sonra kendimi deneme yanılma yoluyla bakarak, ederek ben hangi alana daha yatkınım gibi soruları kendime sorarak e, sözel alandan hazırlanmamın benim için daha hayırlı olacağına karar verip o mezun e, ilk senemden sonra, mezuna kaldıktan sonra ikinci senemde e, edebiyat okumaya karar verdim ben. E, edebiyat seçmemin sebebi de dediğim gibi sözel derslerde daha başarılı olduğumu görmem, biraz ilgimin de olduğunu hissetmem. E, bir de iletişim sektörüne de, iletişim alanına da meraklı olduğumu görüp edebiyatla bunu birleştirebileceğime karar verdim. Gerçekten bir hedef belirlediğim için de o yıl benim için daha güzel geçti ve istediğim hedefe ulaştım sonunda.
Aslında güzel bir örnek çünkü e, yani mezuna kalmak e, ya da işte mezunken girmek e, ve ya da ilk sene aslında hedefinin e, oturması bizim için önemli noktalar. Aslında sizin de dediğiniz gibi e, birçok öğrencimize biz hep şunu söylüyoruz. Yani mutlaka bir hedefimiz olsun. E, şu an bölüm e, değişikliği, e, branş dışı bir e, hani tercih durumunun önü kapalı değil. E, bunun için e, biraz daha rahat hareket edebiliyor öğrencilerimiz ama e, birazcık korkuyor. Hani gerçekten mesela eşit ağırlık öğrencilerim için söyleyebilirim. E, ben gerçekten bu kadar sözeli yapabilir miyim?
Hı hı.
Yani bu kadar mı sözel? Hani her bölümün e, çok yoğun bir şekilde belki karşıdan hani baktığımızda işte ne diyebiliriz? Çok mu ezber? E, işte belki çok mu işte böyle edebi bir donanım gerekiyor? Çok mu okuyacağım? Yani hani böyle bir şüpheye kapılabiliyorlar karşıdan. Onun için birazcık bunları da bence cevaplamış olduk diye düşünüyorum. Ama asıl sormak istediğim böyle ne umdunuz, ne buldunuz bölümde?
Bölüm e, hiç istediğim gibi değildi. <laughs> Bu biraz itiraf böyle. E, çünkü bölüme girerken hemen hemen herkesin tercih sebebi işte romanlar okuyacağım, roman tahlilleri yapacağım, her gün şiirler okuyacağız, edebi tartışmalar havada uçuşacak gibi bir şey beklerken ya da bir tiyatro sahnesini izleyip yorumlayacağız diye beklerken hiç öyle çıkmadı bölüm. E, dediğim gibi biraz da ben iletişim sektörüyle de alakalı olmak istiyordum. Burada da biraz hayal kırıklığına uğradım. Çünkü bölüm aslında Türk Dili ve Edebiyatı ama o edebiyat kısmı biraz dışarıda kalıyor gibi. Tabii ki bu söylediğim şey üniversiteden üniversiteye değişebiliyor. Okulun benimsemiş olduğu ekol neyse ona göre yönleniyor. Ama bizim okulumuz en azından ve benim duyduğum kadarıyla da birçok okulda bu Türk dili dediğimiz kısmı ağırlıklı bölümde. Yani o başta bahsettiğim Türk dili tarihi ve eski Türk edebiyatı derslerinde siz daha çok Osmanlı Türkçesinden metin çeviriyorsunuz. Bunu işte Arap alfabesinden Latin alfabesine çeviriyorsunuz. Latin alfabesinden günümüz Türkçesine aktarıyorsunuz ve bol bol kelime tahlili yapıyorsunuz. Yani böyle kelime tahliliyle, etimolo- etimolojiyle aranız iyiyse bu bölümü tercih edebilirsiniz. Ben açıkçası böyle bir şey beklemediğim için bu bende tabii ki hayal kırıklığı yarattı. Yani biraz romantik yaklaşıyoruz biz edebiyata girmeden, <laughs> bambaşka çıkabiliyor karşımıza.
Aslında birazcık böyle hani çok mu okuyoruz? Ee, <laughs> Çok okuyoruz.
Evet. <laughs> Çok okuyoruz.
Ee, ya da belki de hani buradan böyle gelebilecek bir alanı şöyle değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Mesela e, bölümle ilgili en böyle şey yaşadığınız, bu mesela birazcık böyle hani ummadığım gibi e, geldi <laughs> dediğimiz nokta.
Evet.
Peki bölümle ilgili böyle yaşadığımız en e, farklı diyebileceğimiz şey neydi?
Ee, Osmanlı Türkçesi. <laughs> Osmanlı Türkçesini böyle bekle, yani bu kadar ağırlıklı olduğunu düşünmüyordum açıkçası. Hani biliyordum edebiyatta Osmanlı Türkçesinin ağırlıklı olduğunu ama bu kadar bölümün yarısını, hatta daha fazlasını, yüzde yetmişini diyebileceğim bir kısmını oluşturacağını bilmiyordum. Bir de sadece Osmanlı Türkçesi de değil. Eğer okulunuzda farklı lehçelere falan da yer veriliyorsa, mesela biz Kiril alfabesi de öğrenmiştik. Yani biraz işte dediğim gibi dil, çeviri, e, anlama, kelime etim-, etimolojisine girme, e, bunlar ağırlıklı. Bu biraz gerçekten beklemediğiniz bir şeyse sizi şaşırtabiliyor.
O zaman yatkınlık kurmak isteyenleri daha iyi anlayabileceği bir nokta diye düşünüyorum.
<laughs>
Yani hani e, bunu sadece e, evet okumayı sevmemiz gerçekten gerekli ama e, birçok kişinin aslında bir soru işareti de yani o edebiyatla ilgileniyorum, seviyorum noktasının dışında sonrasında mezuniyetin birazcık bizi öğretmenliğe de götürebilir mi kısmı var.
Hı hı.
Biraz bunu konuşmak istiyorum. Yani o Türk Dili Edebiyatı bölümünün öğretmenlik dışındaki süreci nasıl işliyor ve öğretmenlikle nasıl bir bağı var?
Hı hı.
En iyi bence siz anlatırsınız.
Ee, tabii ki bir kere zaten e, Türk Dili Edebiyatı okuyorum dediğinizde direkt ay edebiyat öğretmeni misin? <laughs> Direkt gelen ben de kitap okumayı çok severim gibi tepkilerle karşılaşıyorsunuz. Ama Türk Dili Edebiyatı bölümü aslında baktığınızda dediğim gibi dört yıllık bir lisans bölümü ve bu bölümden mezun olduğunuzda Türkolog unvanı alıyorsunuz. Aslında bölümün amacı e, bir bilim insanı yetiştirmek, akademisyen, akademik kadroya insan yetiştirmek baktığımızda. E, bu yüzden eğer edebiyat okuyorsanız akademik kadroya geçmeniz daha mantıklı duruyor. Çünkü o şekilde donatıyorlar sizi. Eğer ben öğretmen olmak istiyorum diyorsanız da e, pedagojik formasyon almanız gerekiyor. E, yok ben bunlarla uğraşmak istemiyorum diyorsanız da Türk Dili Edebiyatı Öğretmenliği okumanız gerekiyor. Türk Dili Edebiyatı Öğretmenliği de e, eğitim fakültesinde yer alan beş yıllık bir bölüm. Direkt sizi öğrenciye e, konuları nasıl aktaracağınız üzerine bilgilendiren, donatan bir bölüm. Ben as açıkçası hani pedagojik formasyon almaktansa tabii ki şey içerisinde, süreç içerisinde fikirleri değişebilir. Ben de çünkü süreç içinde yaşadım onu, gittim pedagojik formasyonumu aldım. Ee, ama eğitim fakültesi çıkışlı olmak daha yararlı olacağını düşünüyorum. Ama şöyle bir durum da var orada. Eğitim fakültesinde Türk Dili Edebiyatı bölümü çok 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 az üniversitede bulunuyor. Bunu da göz önünde bulundurabilirler. Öğretmenlik dışında başka şeyler düşünürlerse bizde zaten hani ben kendim örneğim çünkü hayaldir böyle. İşte editör olmak isteyenler, metin yazarı olmak isteyenler. Ben sonunda hayalimi gerçekleştirdim. Ee, editör olabiliyorsunuz, e, redaktör olabiliyorsunuz, metin yazarı olabiliyorsunuz. Başka Osmanlı Türkçesiyle aranız iyi ise kütüphanelerde ve arşivlerde e, çalışıp e, yine hukuk alanında da Osmanlıca metinleri e, çevirme fırsatınız oluyor.
Bu şekilde yani kendinizi geliştirme şeklinize göre iş alanları açılıyor aslında edebiyatta diyebiliriz.
Her bölümde olduğu gibi tabii ki ilgi alanına göre kendine kattığın şey aslında kariyerinle ilgili bir noktayı kesinlikle etkiliyor.
Hı hı.
Ama şurada öğrencilerime anlatmak istediğim şey biraz daha e, hani güncellenen bir nokta. Çünkü e, Dilan Hanım'ın sürecindeki formasyon durumu şu an söz konusu değil. Milli Eğitim Bakanlığı formasyonu kaldırdı.
Hı hı.
E, bu da bize aslında e, ben bölüm mü düşüneyim, öğretmenliği mi yazayım gibi bir düşüncesi olan ekip için e, şunu sağlıyor. Hani öğretmenlik beş sene e, ama işte ben Türk Dili Edebiyatı e, bölümü okuduktan sonra da öğretmenliğe eğilirim gibi bir düşünceniz varsa süreç şu an daha ziyade e, yüksek lisansla beraber e, sadece öğretmenlik e, vasfına ulaşabileceği ile ilgili bölümün hatları yavaş yavaş çiziliyor. Zaten Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, süreci formasyondan değiştirmesi, almasının da sebebi biraz daha aslında e, akademik noktadaki bir, bir donanımı istemesi, bir sertifikadan ziyade hani süreci bir belgelendirmeye dayalı, bir diplomaya dayalı bir noktaya çevirmeye gayret etmesi.
Hı hı.
E, bu yüzden süreç aslında sadece dört sene gibi, yani bir beş sene, bir dört sene gibi değil, e, süreci biraz daha dört artı bir yüksek lisans süreci olarak değerlendirmek şu an çok daha doğru.
Hı hı.
E, ama bence e, sizin örneğiniz şu anlamda çok kıymetli. Çünkü e, bu dört senenin üzerine belki formasyonunuz olsa bile, öğretmenliği deneyimlemiş olsanız bile hani e, bambaşka bir kolundasınız. Yani aslında e, Türkolog olarak Türk Edebi, Türk Dili ve Edebiyatı öğretim e, aslında bölümü mezunu olarak öğretmenlik yapmadığımızda karşımıza hani e, nasıl bir şema çıkıyor? Yani nereye eğilebilirim dediğimizde güzel bir örneğiz. Bence aslında o karşımızda beliren tabloyu şu an tam olarak kestiremiyor olabiliriz ama tercih sürecinde hayli iyi gelecek bir noktadır diye düşünüyorum bu açıklamalar.
Evet.
Ee, böyle en böyle artık böyle hani birçok tavsiyede bulunduk ama son böyle bir özetle o bölüm okuyacaklara, öğrencilerime nasıl bir tavsiyede bulunabilirsiniz, bunu almak istiyorum.
Burada biraz esprili bir tavsiyede bulunabilirim. Ee, sabırlı olsunlar. <laughs> Neden söylüyorum bunu? Çünkü sizi yürüyen ayaklı sözlük sanacak insanlarla dolu etrafınız. E, yeryüzündeki bütün kitapları, yeryüzündeki bütün şiirleri ezbere bildiğiniz kanısı var insanlarda. Öyle değil. Ve bunu karşı tarafa söylediğinizde şey alıyor, sen edebiyat okumadın mı? E, bu soruya cevap vermeden önce derin bir nefes alın. <laughs> Ya tabii ki bölümde birçok eser okuyorsunuz, e, tabii ki şiir inceliyorsunuz ve tabii ki bir kelimenin nasıl yazıldığını bilmeniz gerekiyor, imla kurallarına dikkat etmeniz gerekiyor ama bazen çok uçlarda örnekler ve sizin alanınızla çok da ilgili olmayan kitapları bile okuduğunuzu varsayıp sorunca biraz basıyor. <laughs> <laughs> Biraz basıyor size ama olsun. Derin bir nefes alın ve yolunuza devam edin. E, bu işin esprisiydi tabii ki. E, gerçekten tavsiye edebileceğim şey de mutlaka gidecekleri, yazacakları okulun e, ders listesine baksınlar. E, gerçekten benim gibi edebiyat ağırlıklı bir e, alana kaymak istiyorlarsa, geçmek istiyorlarsa o listeden bakıp okulun hangi ekole daha çok bağlı olduğunu fark edip ona göre tercih yaparlarsa onlar için daha güzel olacağını düşünüyorum.
Bunu şuradan belirtmek istiyorum. Her okulun yani e, aynı bölümü farklı üniversitelerde farklı derslerle alma e, imkanımız olduğu için aslında süreçteki o farklılığı e, şu an belki tercih edecek öğrencilerim için daha net e, verebileceğimiz kısım üniversitelerin sayfalarında bölümle ilgili e, ders programlarına ulaşabildiğiniz nokta sizi biraz daha hani neye yatkınız olduğuna dair yönlendirebilir. Tabii ki okuduğumuz üniversite çok önemli. E, herkesin aslında şehir olarak da hayali olduğu gibi üniversite ismi olarak da hayalleri var. E, ama bu noktada belki karşınıza çıkacak e, durum bambaşka bir yere götürebilir. Ama bu bambaşka yaklaşımlar da, üniversitenin yaklaşımı da, aslında belki hocaların da yaklaşımı bize belki hiç ummadığımız da bir tablo çizip kariyerimizi bambaşka bir noktaya getirebilir.
Evet.
Onun için aslında kendimizin her zaman sürecini, kariyerini belirleyenin kendimiz olduğunu bilerek adım atmak, kendimizi geliştirmek bu anlamda çok çok değerli.
Tabii.
Bambaşka bir kariyer gelmiş Türk Dili Edebiyatı mezunu olarak. Ben bu süreçte aslında öğrencilerime çok güzel bir örnek olduğunuzu düşünüyorum. Hem mezunken hazırlanmış, hem bölüm dışı bir branşta aslında çok da iştirakçı değilmişim deyip de belki sözele eğilmiş ve çok zevk almış bir örneksiniz diye düşünüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim. <laughs>
Biraz aslında öğrencilerimin bu anlamda hani daha net görmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bölümler e, hele ki aslında biraz sözel bölümlerin hani daha az meslek tercihi olan e, branşlarda zorlanıyoruz. Hele ki sözelde biz biraz zorlanıyoruz.
Evet.
Tabii dilde mesela zorlanıyoruz. Bu noktada daha iyi bir açıklama e, aslında olduğunu inanıyorum bu görüşmenin. Ama özellikle söylemek istediğim şey o kafanızdaki karışıklığı bence meslek sahibinden dinlemek en güzeli diye düşünüyorum.
Bence de tecrübe her şeyden değerli.
<laughs> Bakalım aslında sizlerin bu süreçteki yerleri nerelere gidecek? Ben e, özellikle e, bu süreçte karşımıza çıkan tabloda daha e, denetimli gitmenin daha iyi olacağını düşünüyorum. Yazacağımız e, işte şehir kadar, yazacağımız üniversite kadar bölümün de içeriğine, e, derslerin bilgisine özellikle erişmenizi, bunun hakkında da hani dolu dolu nasıl bir dört sene geçecek diye az çok bir fikrinizin olarak başlamanızın çok daha iyi olacağını söyleyebilirim.
<laughs> Kesinlikle.
Çok teşekkür ederim bana eşlik ettiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Muba Yayınları olarak kariyerinizde size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bugün Türk Dili Edebiyatı bölümünü konuştuk. Ee, bu süreçte merak ettiğiniz diğer branşlarla zaten yanınızda olmaya devam edeceğiz. Ee, tüm öğrencilerime iyi çalışmalar diliyorum.